Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar en son e, Sihirli Nakit uygulamasını atmıştım. Size söylemiştim. E, yüz seksen günlük bedavadan e, verdiğini. E, fakat çekim yapabilmek için iki yüz T L yatırım yapmanız lazım minimum. E, ya da bir referansınızın yatırım yapması lazım ki o zaman çekebilirsiniz. Ben bir referansımın yatırım yapmasını beklemedim. Zaten yapanlar da var zaten de ben kendim de yatırım yapacaktım. Yani yüz T L o kadar yüksek bir meblağ değil sonuçta. E, deneme amaçlı iki yüz T L hemen yatırdım arkadaşlar dün. E, hafta sonları da çekim varmış. Ben bilmiyordum. Onu sorarak öğrendim. E, arkadaşlar işte, e, iki yüz T L yatırıyorsunuz. Hem buradan günlük on dört T L hem buradan on dört, on T L, yirmi dört T L toplamda alıyorsunuz. E, burada yüz seksen gün boyunca iki yüz T L'niz kalıyor. Yani yüz seksen gün sonunda eğer uygulama kapanmazsa o yüz seksen T L, iki yüz T L'niz geri iade ediliyor. Bir de şu şekilde var arkadaşlar. Şuradan parasal kısmına tıklıyorsunuz. üç yüz T L'lik var mesela. yüzde otuz beşini veriyor. Yani yüz beş T L ediyor. E, yedi gün sonunda burada görev yapmadan sadece beklemeniz lazım. yedi gün sonunda dört yüz beş T L size veriyor. yüz beş T L kar ediyorsunuz. O zaman çekebiliyorsunuz. Yani her gün çekim yapamazsınız. O zaman yüz T L'ye ulaşsanız bile bunu beklemeniz lazım. yedi gün sonunda para hesabınıza aktarıyor. Bu da şuradan aklınızda kalsın. Ha, uzun vadede bu daha karlı sonuçta. Ee, buradan V I P bir almanız. Buradan he, istediğiniz zaman alıyorsunuz. Görevi şuraya giriş tıklıyorsunuz. on tane görev var. Yapıyorsunuz. Bir de buradan yapıyorsunuz. yirmi dört T L günlük alıyorsunuz. Ben, e, yatırımımı yapmıştım arkadaşlar. Dediğim gibi. Şurada zaten benim dengeme tıklıyorsunuz. Bakın iki yüz on T L. iki yüz yatırmıştım galiba, on T L bonus olarak verdiler. Bugün hemen bakın on üç, otuz üç, otuz sekiz. Bir buçukta çektim hemen. Bakın hemen kaç saniyede geldi arkadaşlar. Şuraya bakabilirsiniz. Bakın saate bakın on üç otuz dört. otuz saniyede para geldi. Direkt yüzde on ikide çekim, e, komisyonu var. Bankalarla anlaşmalı sonuçta. Bu şekilde e, aklında şüphe olanlar varsa işte ben size, e, burada, e, nasıl diyeyim? Yani ben denedim. Şu anda paramı aldım. Bir sorun yok. E, kullanmaya da devam ediyorum. Sizlere de yani garanti olsun. E, içinize daha çabuk siner diye bunu da atmak istedim. Zaten bu kanalda öyle saçma sapan şeyler olmayacak. E, tamamen kendim kullandığım, ben de sizin gibi kullanıcıyım. Çekimimi aldıktan sonra sizlere paylaşıyorum. Keza Solar City'de olduğu gibi geçmiş videolara bakabilirsiniz. Solar City, Valero diye uygulamalar da paylaşmıştım. Onlar da hala çekimler devam ediyor. Zaten Solar City daha on beş günlük site, yirmi günlük en fazla yeni bir site. Bu da keza on on beş günlük yeni bir site arkadaşlar.
Bu şekilde. Başka da size anlatabileceğim bir şey şu var arkadaşlar, bir de e, şuraya giriyorsunuz, banka kartıma tıklıyorsunuz. Bakın buraya T R yazmadan sadece I B A N numaranızı ve isminizi yazıyorsunuz. Yer değiştirmeye basıyorsunuz, kaydediyorsunuz. Birleşik olacak ve bu arada boşluk olmayacak, T R de olmayacak bu şekilde. Başka da bir şey yok. E, hafta sonunda çekim var. Zaten şimdi çektim ben, gösterdim size de. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun. E, piyasada çok saçma sapan insanlar var. Böyle paylaşım yapanlar, fake e, insanları boş boşuna uğraştırıp üye yapıyorlar. Ben tamamen kendim kullandığım için sizlere de paylaşıyorum. E, abone olursunuz. Beğenmeyi unutmayın. Yani destek olursunuz. Neden destek? Beğenme önemli. Abone sayımız önemli. Hem e, popülaritemiz artacak hem de e, daha üstlerde çıkacak videolarımız. Daha fazla insan yararlanabilecek. Yani o saçma sapan insanlar var, bazıları hiçbir bilgisi yok. Çekip koyuyorlar, clickbait yapıyorlar, tamamen başlığa yok yüz bin, yüz dolar, iki yüz dolar vesaire vesaire. Ondan dolayı en azından bir beğeni atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hem de böyle videoları anında hemen attığımda haberiniz olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.